Arkadaşlar sizinle birlikte bir dram oynuyorsunuz. Hemen su menüyü kapat. Su menüyü. Hoş. Ya bu kurtar. Su alaca bak. Su alaca bak. Tekerlek dönmüş. Hoş. Arabayı ayvayı yedirmiş babam. Babam yok etmiş bu aracı şimdi. Ceza yememek için güzel güzel çok abartmadan gidelim. Arabayı da yakmadan, çünkü arabanın soğutma yeri kalmamış zaten. Aa, Allah ben. Sudaki şey çıldırdı. Aa, Allah ben. Allah. Koş koş. Neyse. Arkama bir tane küçük bir tane araç alayım. Tamam. Bunları alalım. Bu iki araç da bozuk. Tır ne alaka şimdi? Oo. Spor araba. Sak yok ya bunu. Suna bak. <laughs> Bu ne? Suna bak. Su, bunlara bak. Su araçlara bak ne kadar hızlılar. İki tane araç var. Bunu da açalım. Allah. Yanlış. E'ye basacağım. E'ye bastık. Aynen hemen. Beni takip et. Bu çıldırdı mı? Benim önüme geçmeyeceksin. Arkamda mısın? Neyse. Koş. Biz bir soldan elimizi seçelim bir.
Suya gitmeyiz. Biz daha sudayız. Şuna bak. O kadar çok uzunmuş. Hemen. Hemen. Niye biz hızlı başladık ki? Şu tarafa gidelim. Bu aracın frenleri tutmadı. Koş. Uç. Koşuyor. Aa! Olmadı bu. Bu frenler oyundaki en güçsüz fren ya. Hiç tutmuyor ki. Ama arkamızdan öbürü de geliyor. Beni takip et dedim çünkü. Allah. Polis kovalamacası. Allah pekmen. Ben bir su aracı bir yenileyim. Şuna bak. Kırılmadı. Kırılmadı. Hemen yenileyim. Oo, öbürü hiç kullanmadan geliyor. Ben bayağı çok uzağa gideyim. Ama şimdi koş. Allah pekmen. Oo, fena hız. Ama iyi fren yapıyor ya. Söyle kaput açılıyor. Bu nasıl kaput açılma şekli? Şuna bak. Bu ne? <laughs> Bu kaput bozuk, o yüzden biz kendimiz açıyoruz. Olmadı. Ne yapıyorum? Neyse öbürüne geçelim. O ana. Ne geldik? Burada bir dönen ala. Ala benzini. Allah kırdık adamı şimdi. Biz nereye gidelim? Yani ne yaptık biz? Heh. Bakalım. Biz soldayız. Daha soldan geldik, hemen geldik.
Şuraya. Fena uzun. Şuna bak, frenleri iyiymiş ya. Frenleri iyi. Aslı tekerlekleri kayıyor bu aracın. Yoksa frenleri iyiymiş bunu. Allah Pac-Man. Allah. O. Öyle ayağa dönmekte. Şuna bak. Koş. Aa. Koş. İyi. Allah Pac-Man. O nasıl oldu ya? Asıl bizim drift atmamız gerekmiyor mu? Bu aracın lastikleri hiç de drift atacak gibi değilmiş zaten. Allah. Biz çılgın yollardan gidelim. Olaya. Şöyle gidelim biz ya, ne olacak ki? Oo, burada da oklar var. Evet. Doğru bildim. Çok fazla harcıyor bu. Bu benzinini fena harcıyor. Şuna bak. Bir dikkatli gitsek ama artık. Benzini bitecek su aracın. Hemen çok harcadı ya. Heh. Öbürü arkamızda mı? Oo, ne kadar çok arkada kalmış öbürü ya. Troll. Troll oldu. Troll oldu. Bu yalan oldu. Biz ta soldayız. Of, suya gitsek. Ama arazi aracı olmamız gerekiyordu. Neyse gidelim. Sonra arazi aracı oluruz. Uçacaksın, uçacaksın. Topları bir takip edelim. Adamları boşuna mı koydular? Allah. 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 Allah.
Uçacaksın, uçacaksın, havalarda uçacaksın. Koş. Ben olmadı hızlı. Allah! Takla atıyordu bu araç. Bu vaz o fena sallan. Şuna bak. Allah! Az kalsın yan yatıyordu araç. Şuna bak. Benzini bitti aracı. Lila, Lila, hadi. Ana, bir tane videoda bu harita vardı. Öbürü nerede? Oo, geldik bile zaten. Bu nasıl geliş? Önce duralım bir. Oo. Şuna bak. Burada takılmış bu ya. Şunu bir çıkartalım yerinden. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Kalbime konacaksın. Uçacaksın, uçacaksın. Havalara uçacaksın. Öbürü nereye gitmiş öyle? Bu açılmıyor zaten. Öbürü nerede kaldı ya? Ve geldi bile. Oo. Oo. Benim su bitmiş zaten. Öbürünün. Oo. Oo. Onun bu ne? Oo. Görmüyor mu yapay zeka? Yapay da çıldırmış. Geldik bile zaten. Allah! Oo. Hadi koş, koş. Allah. Ekmek. Oo, buraymış bizim benim konum attığım yer. Benim konum attığım yer bula. Oo. Şuna bak ya. Bu nasıl bir şey? Su altında bilemiyor. Motorlu bir çıkartalım. Uçacaksın. Yol bozuldu. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor. Aa!
Uçacaksın, uçacaksın. Kalbime konacaksın. Ben senin anı yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın. Nereye gittim ben acaba? Orada ikimiz varız. Oo, fena iyi. Hemen boom. Ne yapıyor? Öyle gitmiyor ki. He, takılmışsın. Hoş. Allah. Şu taşa takılmışsın. Görmüyorum. Seni bir yenilesek mi? Aha. Bir su sevdiğim. He. Ya koş sen ya. O da hımıl hımıl mı gideceksin sen? Biz inmeyi biliyorsak çıkmayı da biliriz de. Suya takıldı araba, bir şey var. Ha, bilmiyorum ben orada. Bunu istediği yere. Allah. Oo. Ne yapıyor bu? Bu çılgın galiba. Ya bu aracın kaputu yok. Ay, bagajı yok mu şimdi? Ya bunu bir çıkartamam. Oo. Ana. Tövbe, bu ne ya? Öbür aracı da. Bu çılgın galiba. Biz bunu kocaman araç yaparız. Bunu bir tane, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.